İstanbul Sarıyer'de Beyaz isimli bir köpek banka şubesine sık sık girip çıkıyordu. En son içeride uyuyakalınca çalışanlar onu bankada unutup gitti. Sevimli köpek uyandı, hareket edince alarm devreye girdi ve bakın sonra neler oldu.
Ee, bir hırsız yakalandı şu an. Ee, hırsızımız kapıyı zorluyor şu an. Alarm da ötüyor.
Banka şubesine girdi, uyudu. Çalışanlar gitti, o içeride kaldı. Uyanıp yürüdüğünde de alarm çalmaya başladı.
Tatlı bir hırsız. Alarmdan panik oldu galiba.
Mahallelinin sevgilisi herkesi paniğe soktu. Adı Beyaz, Sarıyer'deki bir alışveriş merkezinin hemen önünde yaşıyor.
Köpeğimiz yıllardan beri yanımızda. Biz besliyoruz. Arada bir kaçamak yapıyor.
Geçen gün de bu banka şubesine girdi.
Güvenlik arkadaşlar yanlışlıkla kapıyı kapatmışlar.
Yani Beyaz'ı içeride unutmuşlardı.
E, Beyaz da orada uyuyakalmış. E, uyandığı zaman yedi yedi buçuk saatleri böyle.
Uyanıp yürüdüğünde de alarm çalmaya başladı.
Bankalarda hareket sensörü var. Onu öttürmüş.
Çevredekiler alarm sesiyle panikledi. Hırsız girdi diye bankaya koştular.
E biz de koştuk baktık, bir baktık Beyaz içeride.
Bir hırsız yakalandı şu an. Ee, hırsızımız kapıyı zorluyor şu an. Alarm da ötüyor. Bir baktık bizim Beyaz içeride dolanıp dolanıp duruyor. Tatlı bir hırsız. Alarmdan panik oldu.
Hemen banka çalışanlarına haber verildi. Onlar geldi, Beyaz kurtuldu.
Köpeğimiz kurtuldu. Köpeğimiz Beyaz kurtuldu. Şu an e, mutluluklarını yaşıyorlar. Evet. Şubeden çıkardık köpeğimizi.